Değerli dostlarım, sevgili kardeşlerim, PopGames T V ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben Aycan, kanalıma hoş geldiniz dostlar. Kaldığımız yerden Call of Duty Ghost serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Geçen bölüm Ghost olan Ajax maalesef öldürüldü. York denen adam tarafından avlandı ve bu York denen adam diğer Ghost'ların da peşinde. Ghost'ları sırayla avlıyor. Sıra bize gelmeden onu durdurmak zorundayız. E, maceramız tüm hızıyla devam ediyor dostlar. Sizlerden ricam, video başlamadan önce bana ve kanalıma destek olmak için dostlar kanala abone olup videoyu beğenip lütfen bildirim çanını tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlarım. E, bu video vesilesiyle kanalımı keşfettiyseniz dostlar, yeni gelenler için kanalıma hoş geldiniz diyorum dostlar. Arkanıza yaslanın, macera kaldığı yerden devam ediyor dostlar. En son Riley Can'ı da burada bırakmıştık.
Command, this is Viking. Are you still there?
Affirmative, Viking, but we're losing ground. We need you to help reinforce the beachfront.
On our way. Any word from Captain Walker's command post?
Negative. Defensive teams are holding that position. I'm sure he made it out, son.
Move it, move it! We're losing the beach! I need someone on that M G now! Get on that gun and lay down fire! I'll direct cat! Where's that air support?
A ten drones are R T B at this time. It's going to take some time to get them back to you.
Düşman helikopterlerini etkisiz hale getirmeye çalışıyorum. Sahil şeridini koruyun.
Keep firing! Keep firing! They're retreating!
Geri çekilecekler tabii. Hayaletler geri döndü.
Get down! Enemy artillery inbound!
Aa, gittik düş dostlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Niye gittin vurdun orayı ya?
Get on that gun and lay down fire! I'll direct cat! Where's that air
Ben Rus hesabı her gördüğüm hareket eden nesneye hareket ettiğim için onu da düşman ateşinden sandım canım.
A ten drones are R T B at this time. It's going to take some time to get them back to you.
They're retreating! Enemy smoke! They're marking our position! Get down! Enemy artillery inbound! Hold on!
Yere yat lan. Kafamıza yerimiz belli olsun diye roket at, roket atıyorlar. Devam abi.
We have enemy birds on our position. What's the E T A on those drones?
A ten drones en route. E T A thirty seconds.
We're losing the beach! We need those drones now! Incoming chopper! Take cover!
A tens are on station and ready for tasking.
Drones are ready to go! Waiting on you!
Dronları, dronları kullanıyorum.
Copy that. Target in sight. Copy that. I'm off. I got no lock on the nine. Hog one, I need you to success south now.
Koruma ateşi açın lan. Drondan işi bitireceğim canım.
Hog one's in. Hog one, I need you to success south now. Hog two, those boys.
Yıkılıyor lan. Dikkat edin. Of, öyle bir yerden Allah korusun düşünüzü düşünsenize lan. Hadi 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 çıkın şuradan. Sahili koruyun. Bir şey görmüyorum ki.
Drone control defensive teams are reporting massive casualties and need assistance.
Roger that! Pass me through! We're surrounded on all sides. What's your E T A? We're moving through the trenches. Hang tight, we'll get there.
All defensive units be advised. Friendlies are moving through the trenches toward drone control. Watch your fire.
Dost, ate dost ateşiyle düşman ateşini sakın karıştırmayın. Tekrar ediyorum. Ateş ettiğiniz yere dikkat edin dost. Dost düşman ayırın lan. El bombası. on iki yönünde. Dur lan, az kaldı. Tepede tepede.
Command, we have an enemy hovercraft approaching our position. Tell our forward teams to focus fire on it.
Copy that. They've been informed.
Hovercraft barikatı yardı. Hayır. Kaçın oğlum, kaç.
Use the A ten drones to take
Anlaşıldı. Drone devrede.
Hog one's in. Keep it down, keep it down low. Hog one, I need you to suppress south now.
Tank destroyed! Good job!
We're surrounded on all sides. What's your E T A?
Dikkatli ilerleyin.
Hold on!
İlerlemeye devam. Geri püskürtün. Haydi hadi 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 ileri. Oha arada ranza lan. Üzerimizden hovercraft geçti. Ama alıştık. Türkiye'de her şey üzerimizden geçtiği için artık hovercraft geçse de koymaz Türkiye.
Drone control! Enemy forces are swarming at your door. We need air support on your position.
Tü
It's the only way we'll be able to get through. Roger that. Repositioning drones now. The tower will be in your kill zone. Watch your fire.
Call them in! Make sure to direct your fire.
Kuleye indireceğiz.
Hog one's in. Hog one, I got multiple north of your last target, about a click and a half.
Hava saldırısı tamamlandı.
Repositioning drones for your location. Stand by.
There's still too many enemies near the tower! Use the drones again! A tens are ready! Bring them in!
Yoğun ateş altındayız. Dronlar neredesiniz? Füze kilitlendi. Tekrar ediyorum, tekrar ediyorum. Dronlar düştü, dronlar düştü. Tekrar ediyorum.
Shit! Come on, let's move!
Drone, drone'u kullanan pilotları kurtarmamız lazım. Dur, düşen drone'daki pilotları kurtarmamız lazım. Yürüyün.
Command, drone control is down. We're moving to evac the injured.
All units, this is command. A ten drone support is now offline. Fall back to secondary defensive positions. I repeat, all units retreat from the beach. Fall back! Fall back! Come on, move!
Kafamıza roket atıyorlar lan. Yürüyün hadi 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 ilerlemeye devam.
Ulan kafamıza düştü. Denk geldi reis. Vallahi denk geldi. Uçak savar mı atıyorlar anlamadım ama.
That place is down the next street.
Riley!
There's Riley! Riley, come on, boy! Enemy! Head of the street! We got enemies fast rolling from that helicopter! Take these guys down fast! Riley, go!
Bitirin şunların işini.
Enemies behind us! We gotta get inside! We need to make sure Dad got out!
Riley'e dikkat.
Elias! Dad! Up the stairs! We need to make sure Dad got out! Here, see if you can move under this thing. Let's go, let's go! Watch out! Shit, I can't get through!
Mekan yıkılıyor.
Go upstairs and find Dad. I'll look for another way around.
Allah'ın belası. Sen kimsin? Bir şey ver bana. Gittik yoksa. Riley! Riley! Riley'e bunu yapmayacaksın. Riley'e bunu yapmayacaksın.
Logan! Shit! You're bleeding! Looks worse than it is.
Riley nerede? Riley'e bak, ben iyiyim. Riley nerede?
Watch out!
Bunlar bizimkiler değil mi oğlum?
All right, get us out of here!
Riley'i alın. Riley'i alın.
Hey, we're not going anywhere.
Ha, Riley burada.
Kid. Hey! We just saved your asses! We didn't need your help. The hell you didn't! Going, all of you. We have to go back. Our dad's down there, and we're not leaving without him.
That's real admirable of you. But your father's not there anymore.
Dad, this whole time you, you were one of them.
Peder.
You, you're a ghost.
Try the ghost.
Haydi. Bu ikisinin babası hayaletlerin başı çıktı. Ghost lideri.
You boys have no idea how hard this was for me. But once I make a choice, there's no turning back. You and your brother still have a lot to learn.
Eğer çıkmaz bir yoldaysanız, geri dönüşünüz yoksa geri adım atıyorsanız ilerliyorsunuz demektir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Şerefsiz, yalan söylemiş.
But you passed all your tests.
Welcome to the Ghosts.
We're ready. We won't let you down.
There's no way you ever could. I'm proud of you. Both of you.
That's all well and good. But what the hell are we gonna do about Rourke?
Rourke. That's the guy hunting the ghost, right?
Yeah. He's good. Very good.
Tek tek avlıyor hayaletleri.
And he knows how we operate.
But how's that possible?
He was one of us.
Ulan York eski hayaletmiş. York, York dedikleri eski ghostlardanmış. Vay babam düşmanının be.
It was twelve years ago when the Federation's military threatened all of South America. Their leader, General Almagro, demanded all U S-born citizens be imprisoned or executed. It was Rourke who convinced Washington to let the Ghosts solve the problem. The U S sent an invasion force to destroy the Federation. Rourke led us to eliminate Almagro. But Rourke became obsessed with him. He talked of the man as if he were a bounty, and it was clear he would stop at nothing to claim that prize.
Vay be, olayı kest. Efsaneler asla ölmez. sekiz Temmuz on iki kırk altı.
To us, Rourke was a legend. A man could walk through hell and not get burned.
on iki yıl önce. Çocukların babasını şu an kontrol ediyoruz.
The Ghosts were the best of the best, but Rourke was the reason we were feared.
We are here for one man! Almagro! Follow my lead! Merrick, Ajax, left flank, Elias,
Şu an biz arkadaşlar şu an biz o iki çocuğun babası Elias'ı kontrol ediyoruz. on iki yıl önceki olayı bize oynattırıyor şu anda. York'un kafayı taktığı adamı oynuyoruz. Şey, adamı alacağız. York'un taktığı adamı alacağız. Biz iki çocuğun babasını oynuyoruz. Bütün bu olanlardan önce yani. Şimdi dostlar bölüm tamamlandığı için bu bölümlük buraya kadar diyoruz. Kaldığımız yerden bir sonraki bölüm Call of Duty Ghost serimiz devam ediyor olacak dostlar. E, çok ilginç bir yere gidiyor konu şu anda. E, bir sonraki bölüm kaldığımız yerden tam da bu noktadan devam ediyor olacağız dostlarım. Sizlerden ricam videoyu sonlandırmadan önce bana ve kanalıma destek olmak için dostlar kanala abone olup videoyu beğenip lütfen bildirim çanını tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlarım. Buraya kadar da değerli vaktinizden bana ve kanalıma ayırmış olduğunuz için ayrıca teşekkür ederim dostlarım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın, PopGames'le kalın dostlarım. Bir sonraki yeni bölüm Call of Duty Ghost'ta görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.